Mehmet Yılmaz, T24. Yardım ve yataklık edeni de unutma. 5 yıl boyunca sorduğum KPSS sorusuna gerçekten bir yanıt verilmiş olsaydı, TSK'daki Fethullahçı çete darbeye kalkışacak güce ulaşamadan ortaya çıkarılabilirdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 2011-2013 yılları arasında yapılan KPDS, ALES, YDS ve ÜDS sınav sorularının usulsüz şekilde alınarak Fethullahçı çete mensuplarına dağıtılması ile ilgili 59 şüpheli hakkında gözaltı kararı verdi. Bu haberi önceki gün gazetelerde okudum ve tatlı bir nostalji rüzgarı beni sarıp sarmalamasına izin verdim. KPSS sorularının çalındığı ortaya çıkınca zamanın Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, MİT Müsteşarı ve Emniyet Genel Müdürü'nün odasına çağırmış, bu işi kim yaptıysa bulun ve dosyayı da önce bana getirin demişti. Sonra da çıt çıkmamıştı. Hürriyet'te 5 yıla yaklaşan bir süre boyunca her pazartesi aynı soruları sordum. KPSS sorularını kim çaldı? Suudi kralının hediyeleri ne oldu? Bülent Arınç'a suikast işi ne durumda? 5 yılın sonunda sorularıma yanıt verilmemesini de bir türlü yanıt olarak kabul ettiğimi açıklayıp pazartesi sorularını kesmiştim. 5 yıl boyunca sorduğum KPSS sorusuna gerçekten bir yanıt verilmiş olsaydı, TSK'daki Fethullahçı çete darbeye kalkışacak güce ulaşamadan ortaya çıkarılabilirdi. 2010 yılındaki KPSS'de doğru yanıtları bilerek öğretmen olan 102 kadının kocaları 15 Temmuz darbe girişiminde aktif rol oynayan subaylardan başkası değildi. O vakit sorularımın niye yanıtlanmadığını da biliyordum. Tıpkı Erdoğan'ın soruları kimin çaldığını bildiği gibi. Peki ben neye dayanarak soruların nefesi kuvvetli bir hocanın örgütü tarafından çalındığını yazabiliyordum? Hayır, örgüte sızmış casuslarım yoktu. Soruların çalındığının belli olmasının hemen ardından 10 Eylül 2010 günü Milliyet'te Tolga Şardan ve Türker Karapınar imzasıyla bir haber yayınlandı. 2010 KPSS sınavının sorularının çalınmasındaki kilit isimlerden biri olan Ispartalı Baki Saçı savcılığa verdiği ifadede cemaat bağlantılı bir arkadaşının sana bir hediyem var diyerek soruların yanıtlarını kendisine gönderdiğini anlatıyordu. Sadece KPSS değil, ALES, YGS sorularının yanıtlarının da örgüte mensup kişilere dağıtıldığını açıklıyordu. Saçı ifadesinde üniversiteye hazırlanırken gittiği bir dershanede Fethullah Gülen cemaati mensuplarıyla tanıştığını, sana imkanlar sunarız diyerek cemaate ait evlerde 4 yıl boyunca kaldığını ve cemaati bu şekilde tanıdığını anlatıyordu. Ankara'ya getirilerek savcılık tarafından şüpheli sıfatıyla ifadesi alınan Saçı daha sonra serbest bırakılmıştı.
Bu ifadeyi vereni serbest bırakan da sanıyorum Fethullahçı bir savcıydı. Peki Fethullahçı savcının örtbas etmeye çalıştığı şeyin üzerine MİT müsteşarı ya da zamanın Emniyet Genel Müdürü neden gitmediler? Ya da bizzat Recep Tayyip Erdoğan önce kendisine sunulan bu dosyayı neden takip etmedi? Neden Fethullahçı çetenin soruları çalarak memuriyete girmek için yıllarca bekleyen insanların hakkını yemesine göz yumdu? Müslümanlıkta bu kul hakkı yemek sayılmıyor mu yoksa? Diyanet İşleri Başkanı ne diyor bu işe? Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına açtığı soruşturmada başarılar dilerim. Suçluların cezasız kalmayacağı görülmeli. Ama savcı bey de kamuoyu da bilmeli ki suçlulara yardım ve yataklık edenler serbest. Tagore'un aleve aydınlığı için teşekkür et ama tükenmeyen bir sabırla gölgede durarak lambayı tutanı da unutma sözünü duruma uyduruyorum. Savcıya çabası için teşekkür et ama hırsızlığa bilerek göz yumanı ve çeteye yardım yataklık edeni de unutma. Aylak Bakkal. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk Hava Yolları'nın adını Türkiye Hava Yolları olarak değiştiriyor. Kuşkusuz ki şimdi cennet vatanımızda yeni bir havanda su dövme tartışması başlayacak ama kazanan kuşkusuz ki Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde bir Müslüman kardeşimiz olacak. Belli ki kazanan birden çok olur. Çünkü iş çoğumuzun havsalasının alamayacağı kadar büyük. Aralarında paylaşma cihetine gideceklerdir. Öncelikle üzerinde Turkish Airlines ya da Türk Hava Yolları yazılı, basılı ne varsa değişecek. Yeniden yazılacak ve basılacak. Eldeki stoklar ne olacak derseniz, bu işten de hurda işiyle uğraşan bir Müslüman kardeşimiz çöplenecek. Uçakların tümünün yeniden boyanmasını da unutmayalım. Bunlar elbette o büyük bütçenin içinde bu arkadaşlara çerez gibi gelecek rakamlar. Milyar dolarlarla oynamaya alışan insanlara 100 milyar lira bile çerez parası gelir, bunu unutmayalım. Asıl büyük para 89 yıllık reklam harcamalarıyla oluşturulmuş markanın isim değiştirerek yeniden lansmanı için harcanacak. Bunun için filmler çekilecek. Yurt içinde ve dışında gazetelerde, TV'lerde reklam alanları satın alınacak. Filmlerde oynayacak aktörlere, yönetecek yönetmenlere sıkı paralar ödenecek vesaire. Böylece Türkiye ve dünya icraatçı lider nasıl olunur öğrenecek. Gerçi Türkiye Hava Yolları dışarıda Türkiye Hava Yolları diye yazılacak. Özellikle Türkiye kelimesi doğru dürüst telaffuz edilemeyecek ama o kadar kusur kadı kızında da olur. Sizin vizyonunuz bu büyük dönüşümü yaratan liderin aklından geçenleri anlamaya yetmez.
İktisatsızlık kültürü. Taha Akyol'un Laf Dinlemedi, Merkez Bankası Nereden Nereye isimli incelemesi Doğan Kitap'tan yayınlandı. Taha Bey, Merkez Bankası ile ilgili günümüzdeki tartışmalardan hareketle ilginç bir iktisat tarihi kitabı yazmış. Gazeteci olduğu için de doğal olarak bir ders kitabı havasında değil, kolayca okunuyor. Abarttığımı düşüneceksiniz belki ama plajda güneşlenirken bile rahatça okuyabileceğiniz ilginç bir üslubu var. Güncel tartışmalardan da bildiğimiz gibi Osmanlı döneminde bir Merkez Bankası yoktu. Merkez Bankası 1930'da Cumhuriyet'in ilanından çok sonra kurulabildi. Kitabı okurken Erdoğan'ın farklı dönemlerde ne kadar farklı şeyler söyleyebildiğine bir kez daha hayret ettim. Zaten bildiğimi düşündüğüm olaylar ve kamuoyundaki tartışmaları bir perspektif içinde bir arada okumak insanın ufkunu açıyor. Günlük tartışmaların, laf kavgalarının içinde kaybolup giden ama ilerleyen günlerde çok büyük sonuçları olan sözlerin nasıl ve neden söylendiğini de gayet iyi anlıyorsunuz. Taha Akyol'un bu kitabı bugün içinden geçmekte olduğumuz derin iktisadi krizin nedenlerini açık seçik anlatıyor. Türkiye'de devletin lüks tutkusunun tarihsel kökenlerinin anlatıldığı bölümde çok hoşuma giden bir kavramla karşılaştım. İktisatsızlık kültürü. Osmanlı'yı çöküşe götüren süreci askeri olaylardan ibaret zannedenler için de çok öğretici olacak bir kavram bu. Ve korkarım bugünü anlamamızı tarif eden bir kavram olarak gelecek yıllarda da sıkça kullanılacak.